He işte öyle. Çok kötü olmuş. Evet yani kolu bile çok acıyor. Ama Allah'tan kırılmamış bir yere. Evet Allah'tan kırılmamış. Çıldırmış bu. Bu. Anne ne oluyor burada? Anne buna ne oldu? Bilmiyorum kızım. Anneciğim buna ne oldu hemen söyleyin. Dur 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 dur. Miyav. Abla çekil. Anneciğim buna ne oldu? Allah'ım. Allah'ım buna ne oldu? Yeah, Allah geliyor. Geliyor kaçın. Kaçın. Şaka yaptım ya. Neredesiniz? Nerede bunlar? Şakadan da hiç anlamıyorlar. Neyse ben gideyim. <laughs> Anneciğim geliyor, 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 geliyor. Tamam ya şakaydı. Şakaydı o. Allah'tan şakaymış.